Biri yazmış, diyor ki Türkiye Cumhuriyetleri yazmak hakarettir diye yazmış. Ee, ilginç bir şeyle. Ee, şöyle bir şey yazıyor. Diyor ki Türkiye sözcüğü Türk teriminin gerek Türkiye'de gerekse Batı toplumlarında anlam daralmasına uğrayıp sadece Türkiye Türklerini kapsamaya başlamasından dolayı Orta Asya'daki Türk kökenli insanları tümden tanımlayabilmek için ortaya çıkmış Türkiç sözcüğünün Türkçe karşılığıdır diyor.
Hı hı.
Bizi şeyden dolayı, yani niye Türk'ü diyerek ee, şey yapıyorsunuz?
Evet, evet. Şöyle aslında, şöyle aslında, şimdi şöyle, aslında bu coğrafya, hani bugün Orta Asya olarak isimlendirilen coğrafyanın gerçek ismi Orta Asya değil.
Aslında Türk Cumhuriyetleri demeniz gerekiyor deniyor. Böyle bir ayrım var mı gerçekten? Onun için soruyorum. Orada nasıl tanımlıyorlar kendini? Evet.
Bu Rusya'nın koymuş olduğu bir isim. Burası Türkistan coğrafyası. Hani Türk Cumhuriyetleri de değil ifade olarak. Burası Türkistan coğrafyası. Bunu bize işte,
Aslında Türklerin yaşadığı bölge.
evet tabii Türkistan coğrafyası o demek.
Yani nasıl Kürdistan dediğimizde bir, bir devleti değil de aslında bir etnik kimliğin yaşadığı bölge olarak ifade ediliyorsa.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Orası da aslında normalde Türkistan coğrafyası. Bu Türkistan coğrafyası bir zamanlar tıp, tıpkı işte Orta Doğu'da olduğu gibi hani herkes birdi beraberdi. Orası da ayrılmış. Özbekler, Kırgızlar, bunlar isimlendirilmiş.
Türkmen, Türkmen.
Türkmenler diye böyle isimlendirilmiş ve farklı farklı aralara sınırlar çizilmiş. Bir de isim konulmuş Orta Asya diye. Kime göre Orta Asya? Neye göre Orta Asya? Rusya'ya göre. Bir de Doğu Türkistan var bir de öbür tarafta Çin.
Bir de diyelim ki kıtalara göre olsun ya Orta Asya.
<laughs> Yani bir Batı Türkistan var burada. Yani tam bu, bu değil ama yani bu, bu da çok bence çok doğru bir şey değil. Asıl burasının orijinal ismi Türkistan'dır. Bir Batı Türkistan, bu daha çok Rusya'nın uzun dönem işgal ettiği o Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Devleti döneminde.
Stalin dönemindeki Kırımlar.
Evet, bir o Batı Türkistan, bir de Doğu Türkistan var. Bu da Çin'in işgal ettiği bölgeler. Ama gerçekten hani ben Türkiye'deki yaşayan herkese veya bizi izleyenlere gerçekten o bölgeleri gidip görmelerini tavsiye ediyorum.
Tamamını gezdiniz mi?
Ya, yani bu gidişimde işte Özbekistan'ı gezdim. Tabii ama Özbekistan Orta Asya'da, hani ala bana desen ki ya ben bir Orta Asya gezisi yapmak istiyorum. Şöyle Orta Asya'yı nereye gidersem kısa zamanda anlayabilirim. En güzel şehirleri nerede diye sorarsanız ben Özbekistan derim. Çünkü burada Semerkant var, Buhara var, Hive gibi çok güzel şehirler var.
Semerkant mı geldi? Semerkant kitabı romanını okumuş muydun?
Evet, evet okumuştum.
Değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Olağanüstü bir seri, seri tabii ki.
Tabii tabii.
Afrikalı Leo, Semerkant. Öyle mi gidiyordu?
Evet, evet. Yani ben bir de şunu, oradaki o şehirler gerçekten o Semerkant'tır, Buhara'dır, Hive'dir. Biraz bu şehirleri inşa eden ruhun da peşindeyim. Yani bu şehirleri de Müslümanlar inşa ettiler. Mesela orada ünlü bir atasözü duydum. Çok hoşuma da gitti. Bir e, Türkistan atasözü diyelim buna. Devletin en büyük gücü adalettir.
Devletin dini adalettir sözü aslında aşağı yukarı.
Evet, evet, devletin en büyük gücü adalettir. Şimdi Özbekistan'a baktığımız zaman, hani Özbekistan'ın yaşadığı dönüşüme baktığımız zaman bakın orada yirmi seneden fazla, yirmi yirmi beş sene bir Kerimov dönemi vardı o doksan ikiden itibaren. Kerimov ne yaptı? Tamamen böyle kapalı bir ülke. Herkesle arası.
Aşağı yukarı Türk, Türk Cumhuriyetleri öyle galiba değil mi?
Evet, bir, bir şeyi de kendi içindeki dini çevrelerde, yani dindar halk, Özbek halk, Müslüman bir halk, onlara da yoğun bir baskı. Yani sakal, bir gençte sakal varsa içeri attı onu. Camiye çok böyle yoğun.
Bir saniye, Taliban'da da sakalsızı içeri atıyor.
Ya işte bu haberler, bu haberleri de konuşalım. Bu haberler ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bunları da tartışalım mesela yani.
Konuşacağız şimdi. Tamam, konuşacağım şimdi zaten, geleceğim oraya.
Ee, şimdi ne olmuş? Ne oldu? iki bin on altı iki bin on yedide Kerimov, yani bu kadar baskı yaptıktan sonra halka, ben mesela iki sene önce gitmiştim Özbekistan'a. Bir Türk iş adamıyla oturmuştuk, sohbet etmiştik. Ülkedeki değişim, bu yeni Cumhurbaşkanı ile birlikte, Şevket Mirziyoyev ile birlikte ülkedeki değişimi anlatırken adam şunu söylemişti bana, Türk iş adamı. Ya dedi, acaba bir rüyada mıyız? Veya bunlar ülkede o kadar baskı yapmışlar ki millete o yirmi beş yirmi altı senede. Ya bunlar kimler camiye gidiyor? Bunu tespit ediyorlar şu an.
Fişlen, fişlenme.
Ondan sonra bizi toplayacaklar mı? Böyle bir şey yaşanmış yani.
Korku.
Korku yaşanmış. Ama şu an mesela bu yeni Şevket Mirziyoyev ile birlikte ülkedeki dini özgürlüklerin önü açılıyor. İşte camiler yapılıyor. Ondan sonra başörtüsü de yasak, orada da yasaktı. Bir zamanlar nasıl Türkiye'de yasaksa orada da yasak. Daha yeni kaldırıldı. Mesela finans çevreleri diyorlar ki önümüzdeki on senede en çok gelişen ülkelerden birisi olacak yani. İlişkiler kuruyor. Yabancı yatırım geliyor şu an. Yani ülkede güven olduğu zaman, güven olduğu zaman ekonomide tabii, tabii.
Para, para da, para, para da geliyor.
Yani aslında bütün dünyada e, formül aynı aslında. Yani adalet olacak, hukuk olacak.
Hukuku yeniden te-
İnsanların inançlarıyla, düşünceleriyle kavga etmeyeceksiniz. Evet, evet, evet.
kültürleriyle, etnik kimlikleriyle,
Yani ırklarıyla, bunları tek tipleştirmeye, dilleriyle tek tipleştirmeye çalışmayacaksınız.
dilleriyle
Bu çok basit bir formül. İnsanlık tarihi boyunca olan bir formül. Bunu yaptığınız zaman başarılı oluyorsunuz. Ki ben AK Parti'nin ilk on bir on iki, yani buna sen de katılırsın yani, bunu yaptığını düşünüyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ki çok özel bir on sene, yani Kürt meselesiyle ilgili mesela anlam.
iki defa çözmeye teşebbüs etmiş, yüzüne gözüne bulaştırıp <laughs> geri çekilmiş yani.
Tabii tabii. Çok çok cesur şeyler, adımlar atıldı. Veya biz şimdi şu an konuşuyoruz değil mi? Kaçırılan insanlar var.
Ama Erdoğan, Erdoğan ne diyor şu anda? Biz o sorunu çoktan çözdük diyor.
Yani yok, öyle bir şey yok.
Ne sorundan söz? <laughs>
Ee, şu an biz kaçırılan insanlardan değil mi? Şu an konuşuyoruz.
Kim haberdar var mı?
Kaçırılan insanlar.
Toplum haberdar mı sence?
Evet. Ee, değil.
Kendisinden bir yıl haber alınamayan, bir yıldır Yani nasıl diyeyim ben, işkence merkezlerinde hmm.
Evet, evet.
tutulan insanlar altı ay sonra büyük baskılar sonucu ortaya çıkan insanlar görüyoruz.
Bir cezaevinden çıkıyor. Evet, evet, evet. Evet, evet.
Bunu biz mesela şeyde gördük. Bir on iki Eylül döneminde gördük. Bir de özellikle yetmiş bir on iki Mart döneminde işte Ziver Bey Köşkü denilen insanların aylarca işkencelerde kaldığı, on iki Eylül döneminde bir yıl sonra ancak kendisinden haber alınabilen insanlar gerçeğiydi ve biz artık o dönemi aratmayacağız diye gelenlerin o dönemi aratır hale gelmeleri bir trajedi.
Yok, o dönemleri hiçbir zaman aramayız biz yani. on iki Eylül dönemleri hani
Yok yok şunu, hayır hayır, hayır. Bak bir şey anlattım ama diyorum ki hayır, benim kendimden örnek verdim.
hani bunu kaldıracağız diyor deniliyordu.
Dedim ki ya ben aranan biriydim.
Hı hı.
Gözaltına alındım. kırk altı gün gözaltında kaldım. Sonra bir tutukluk dönemi yaşadım. İşte Gayrettepe, Selimiye, Hasdal'da kaldım ve abime ve babama dokunmadılar. O anlamda söylüyorum. Yoksa hukuksuzluğunu falan neyine?
Tabii tabii.
Olur mu?
Tabii tabii.
E, ya zulüm zulümdür.
Tabii kesinlikle. Ne, ne zaman yapılırsa yapılsın.
Adaletsizlik adaletsizliktir. Zorba zorbadır kardeşim. Bunun yani bu zorbanın adının İslamcı olması, Kemalist olması, solcu olması, milliyetçi olması, vatan bilmem kendine vatansever demesi fark etmiyor benim için.
Evet. Kesinlikle.
Benim için zalime zalim demek ve zalimin zalimlik yaptığı insanların yanında durabilmek, ona ses olmak diye bakıyorum.
Evet, evet.
Benim adalet anlayışım bu.
Bir de kes, kesinlikle öyle.
Vicdanım da bu.
Herkes için adalet istememiz lazım Ali abi.
Kesinlikle.
Yani zaten herkes için adalet istemezsek hiçbirimiz mutlu olamayacağız bu ülkede. Bu ülkede hepimiz kendimiz için adalet istiyoruz. Kendimiz için adalet istediğimiz için de ne yazık ki mutlu olamıyoruz yani. Ben inancın da, inancı hani okuduğumda, e, araştırdığımda, e, inancın da aslında e, bunu emrettiğini düşünüyorum. E, ama bu ülkede garip bir şey var ya. Dönüp dolaşıyoruz, dönüp dolaşıyoruz aynı yere geliyoruz. Şimdi o AK Parti'nin ilk geldiği dönemleri hatırlarsın. Nasıl bir ortam vardı, nasıl gelindi. Ve mesela ilk kurulduğu zaman o farklılık vardı değil mi? AK Parti'nin içinde de vardı, çeşitlilik vardı.
Olmaz olur mu canım? O çeşitlilik yok bugün ya.
Ve biz biz işte ne oldu ama o ilk on bir on iki senede huzurlu oldu insanlar.
Bırak, bırak onu, AK Parti'nin içerisinde ilk kurucuların, yani o Erdemliler Hareketi'ni oluşturan isimler yoklar <laughs> yani ortalıkta.
Evet, evet. Ya ben ben e, tanıdığım e, böyle solcu, tanıdığım insanlar vardı. E, çok böyle aşırı ideolojik değil ama adam solcu. E, ya adam diyordu ki mesela, ya ben bunlar gibi düşünmüyorum, e, düşüncem farklı ama ben oyumu İstanbul Belediyesi nasıl, nasıl kazanıldı yani? Oyumu bunlara veriyorum. Böyle, böyle diyen birçok insan vardı. Yani Toplum artık bence şuna bakıyor. Hani şunun inancının şun, bundan ziyade yani bizim bir, bir realitemiz var.
Ya kim daha iyi hizmet eder bize o kadar.
Evet, bu, bu, bunu istiyor e, insanlar. E, zaten yani Müslümanın da böyle olması gerektiğini, yani biraz önce konuştuk ya, işte din adaleti emreden bir şey. Din çalmamayı e, emreden bir şey. Din asla yolsuzluk yapmamayı e, emreden bir şey. Ki bunun da e, İslam tarihine baktığımızda birçok pratikleri var. E, ama siz böyle, böyle derseniz, öbürki de geliyor başka bir şey, Atatürkçülük adına yapıyor. Bunlardan, yani bu istismarlardan kurtulmamız lazım.
Anladım.